Hey Booster.
Yine başlayayım ağlamaya daha başla.
En kötü yapana bir ceza yok değil mi? Ona göre gireceğim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sorunun cevabı yanlış.
Bu oyunun soruları çok net değil.
Eyvahlar olsun.
Yemin ederim bekliyordum ya, var ya elim bir tek yeşilde değildi. Diğer hepsindeydi yeşil dışında. Oyunu tekrar başlatabilir miyiz?
Yani abi çok göreceli sormuşsun ama ya.
Çok göreceli bir şey ama.
O zaman bir başka göreceli soru geliyor.
Yanlış çıkarsa var ya.
Farkında mısın? Neslihan her verdiği yanlış soruya <laughs> bir atarlanıyor. O da Neslihan. Arkadaşlar bu soru yanlış, bu soruyu iptal ediyorum.
Bu da mı yanlış soru?
Orkun'un ilk mesleği.
Abi Head of Şahin ya.
Bence net Head of Şahin.
Bu sorunun cevabını nereden biliyorsunuz?
Heyecanlandım. Çok az kaldı.
Diğer sorular gibi bu da farklı cevaba sahip.
Bir şey soracağım. Şahin abi sen hep demiyor musun ölçülebilir sonuçlar olsun diye? Bunların hepsi kişisel sorular ya.
Neslihan, Neslihan, Neslihan nerede?
Kader ya. Kader gece 2'de de kader var. 6'da da kader var.
Ya nasıl yanlış olabilir hepsi ya?
BoostFriday. Bu haftaki kazananı...
Sadece birinciye mi hediye vardı?
Evet.
Ödülü söylemediniz. Ne kazandı?
Hep söyleyin.
Ne kazandım Şahin abi?
İnatla söylemedi ya.
Söylemediler valla.
Arkadaşlar işte geleneksel hep verdiğimiz ödülü vereceğiz.
18. soru. Geleneksel ödül nedir?